Fifahocam kanalına hoş geldiniz. Erken erişim elemesini oynamıştık biliyorsunuz ki finale yükselmiştik. Şimdi bir günlük final kaldı. iki saat on yedi dakika kaldı. iki saatte bitirmem lazım bunu. Finale gireceğim. Kadrom bu şekilde. Hoş buldum hasta. Çok geçmiş olsun. Bu sıra salgın var. Dikkat et. Kadrom bu şekilde. Bakalım nasıl bir final bizi bekliyor. Dün başka hesapta denedim. Fullleyemedim. Zordu. Sıkıntılı rakipler vardı. Bakalım. Bakalım ilk rakip Dolan.
Bir mücadelesi içerisinde. Tek maçlık turun ardından çeyrek Topu kaleye vuruyor.
Bunda çok güçlü biliyorsunuz ki kick-off yok artık.
Ve top ağlarda gol.
İyi iyi tike.
Ekitike.
Çok iyi pas.
Tehlikeli bir ara pas.
Bruno vur. Bruno bravo, teşekkür ederim.
Ve gol!
Ama hücumsal çok kötü.
İçe kat ederek fırsat yaratmak istiyor.
Yedim mi?
Ve top ağlara gitti.
Yedim. Peki. Ekitike. Oynat kalecini, oynat. Yedim ya. Oo kaçtı. Güzel güzel güzel. Bunun kaçması çok kritikti. İzle, işler tersine dönüyor. Bir tane kartal başka kartal başka kartal tutuyor. Öyle bir edit var ya, izle. İbre tersine döndü. İbre tersine döndü. Söyledim sana, söyledim. Aman diyeyim. Aa. Ya kick-off'tan yemeyeyim. Adam üç gol attı. İkisi kick-off ya. O zaman gel. Sana gelsin. İlya Topuria. Sana gelsin. Sana gelsin. Yaptım ama uzatmalarda attığımız offside da almazsam topu maç biter. Zeka bak, görüyor musun? Bitir hocam maçı. Van Dijk var abi, çeyrek finalde hep bak, hep bunlar geliyor. Hep bunlar geliyor. Şu kadroya bak abi. Bütçem o. Yedim. Aman diyeyim. Yedim ya. Şu an bunu bak gole gidiyorum, adam hala geçmiyor ve Upamecano kendi kendine savunuyor ya. Bravo, gol. Çok iyi. Bravo be, hadi. Aha dur. Vur. Bruno. Benim Elo sekiz. Yok offside. At şunu bitir. At şunu bitir. Yarı finaldeyiz. Ve çeyrek finali de geçtik tekte. Hadi ya, yarı finaldeyiz. Bu videoda böyle olsun. Konate, Stanisic, Vitinha, João Neves, Sissi, Diaz, Due. Yani iyi kadro ama geçen maça göre daha kötü sonuçta. Bakalım. Uuu, inanılmaz bir pas. Bravo. Çok iyi gol. Al, tuttu maçta beni ya. Of.
Vur. Gol hadi hadi. Bunu mu zannediyorsun golden? İzle. Aa! Olmalıydı bu ya. Abi adam çok fena geliyor ya. Helal olsun. Yendi adam bizi. Aynen, keşfet de o halde oluyor bu arada. Biz de yarı finalde elendik ama önemli değil. dört deneme hakkım daha var. Bakalım, umarım daha ileri atabilirim kendimi. Oblak, Tomori, Loftus-Cheek. Çok iyi bir ikili değil orta sahası. Yani Lookman fena. Ama çok iyi bir kadro değil ya. Offside mı? Değil lan. Offside değil. Vur. Ayak dışı Bruno. Biraz da şans. Biraz da şans. Biraz da yetenek. Biraz da gol. Bravo hadi. O ne lan? Evet, ilk maçı kazandık hadi. Melen, Tomori, James, Bacha. Uuu, orta, orta dörtlüye bak, normal kart yok. Ayoze Perez seksen beş yapmış onu. Diani. Tehlike bir maç. Yedim mi ya? Yedim. Belliydi abi. Belli. Kickoff'tan yiyorum yani. Durduramıyorum. Ekitike git sen de. Bravo. Hadi. Hadi. Bu adam. Hayır vur. Oha! Bu nasıl bir animasyon oğlum? Yok offside. Vur. Gol be. Gol dedim böyle atılır. Bizim mesai. Abi offside yok mu? Aynı golü atıyor adam sürekli ya. İyi geldi herif. Güzel gol. Ya buna bir şey demiyorum. Güzel gol. Vur artık, vur artık. Arkadaşlar bu maçı da kaybettik. Bir düşüyor. Ben Dolan'la oynayacağım ya. Ya. Çok iyi pas, gol. Bravo Bruno be. Bravo hadi. Ee, abone olduğu için bana. Yedim golü. Kick. Çok iyi pas, gol. Bravo. Abi gerçekten bu mod nasıl Pro Ladder'dan daha zor olabilir ya? Nasıl ya? Git. Ekitike çevir gol. Hadi. Hadi hadi. Yenildik, yine yenildik. Abi Bruno Fernandes'i kesik attım bu sefer de. Cherki ile e, Dolan'la oynayacağım. Bakalım diyor. Sels, Gvardiol, Bergvall, Camavinga, Dolan, Rashford, Pepe. Ortalama bir kadro. Ekitike git. Ekitike yaz. Bravo sana hadi.
Dolan. Aman diyeyim. Dolan neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun sen? Tchouaméni çok iyi pas. Çerke. Dolan. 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 Oo! Çıkman lazım ya buna ha. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Balaih kadrosu. Frimpong, Jones çekmiş erken erişimden. Gregi değişik bir kart. Doku dört bir iki bir iki oynuyor. O beni bir tık korkuttu ama kadrosu çok iyi değil gibi. Git. Çevir. Çerki vur. Bravo be. Lazımdı. Çok iyi pas. Gol. Bravo. Git. Git. Oynat kalecini. Oynat. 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 Çerki. Çerki. Çevir gol. Ne oluyor? Vur şuna. Vur şuna. Vur şuna. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Yedim golü. Yedim golü belli. Git. Çok iyi git Gakpo. Git Gakpo. Vur. Gol ve gol. Gol. Dakika seksen dokuz. Rica ederim. Ve ait olduğumuz yere yine geldik. Yarı finaldeyiz. dört iki üç bir oynuyor. Murillo, Marquinhos, Robertson, Seger, Vitinha ikilisi çok iyi. Debinha, Chavinga, Swanson, Rodman, eyvah. Hızlı kadınlarla oynuyor. Tehlike. Gol. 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 Hadi. Çıkarıyor oradan. Ekitike. Çok iyi pas. Dolan harikasın Dolan harikasın. Finale gidiyoruz lan. Yedim ya. Güzel gol. Hayır. Güzel gol. kırk beş boost'undan yedim ama. Yani kırk beş boost'undan yedim. Onu da söylerim yani. Ekitike. Dolan. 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 Bitti. Finaldeyim. Finaldeyim. Oh be. Oh be. dört bir iki bir iki. Yashin, Bastoni, Jones, Tonali. Uuu, tehlikeli bir kadro ya. Palmer. Forvet ikilisi çok önemli. Bug'lı sağ mı ya? Gölgeli. Kapattım gölgeyi. Neden böyle bug'a giriyor bu?
İyi orta. Vur. Gvardiol. İhtiyacım vardı. Savun orayı, savun. Olmaz. Abi boşluk ne? Ya bu boşluk ne ya? Git Gakpo. Git. Ekitike. Oynat kalecini, oynat. Tehlikeli geldi. Tehlikeli geldi. Yedim. Abi üç kişiyim önünde adamın. üç kişi ya. Ya üç kişiyim ya. Nasıl geçiyor da gol oluyor ya? Abi adam sürekli bekini kaçırıyor. Ya ne Ruggeri'ymiş. Yorulmadı daha herif. Yorulmadı daha. Yorulmadı da herif ya. Yani adam sadece aynı şeyi spamlayarak şu maçı nasıl kazanabiliyor aklım almıyor ya. Maalesef final maçını kaybettik. Yani arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Bu su falan değil ha. Bu benden çıkan ter. Ay, öyle anlatayım. Öyle zor bir moddu. Ama olsun, yaptık. Biz işimizi, görevimizi yaptık. Paketlerimizi de açalım. Videonun sonuna gelelim. Aynı zamanda yayının da sonuna gelelim. Çok zordu. Bravo. Çok iyi oynuyordu rakip. Tebrik ediyorum onu. Böyle devam etsin oynamaya. Canlı etkinlikler kısmına geldiğinizde gördüğünüz gibi ödüllerimi açıyorum. Vallahi kazanırdım ama şanssızlık, yapacak bir şey yok. Erken erişim Evo'su verdi bana. Bu da güzel. Ayrıca paketler de verdi. Mağazaya geldim, bakalım açalım paketlerimizi. E, promoya gelen oyuncuları gece yayındayız şey, şey yapacağız bu arada. yetmiş sekiz çarpı iki. Ya çok yoruldum. Lütfen beni mutlu edecek bir şeyler ver. Modric'i verdi ama daha iyilerini istiyorum. Modric de değilmiş. Kovacic. Munoz iyi en azından. E, Crystal Palace görevi vardı galiba görevlerde. yetmiş sekiz çarpı üç. Abi bir tane walkout görelim ama. Gerçi seksen beş Plus'ta göreceğiz ama. Bernardo Silva, Di Lorenzo. Bak bu paket çok önemli. Bu paket çok önemli. Benim kimi istediğimi zaten biliyoruz. Zaten biliyorsunuz. Taktım onu. seksen beş nadir. Abi seksen beş nadirden seksen beş atma ya. Ya walkout at ya şuradan. Çok yoruldum. Chavinga mı bu? Yani Banda. Yani seksen beş Plus'tan nasıl nasıl ya? üç K'lık oyuncu atıyorsun bana. Arkadaşlar maalesef iyi bir şey çıkaramadım ama olsun. Çok zor bir moddu. Yani şu anlamda iyiydi. Kendimi geliştirmem için bana bir fırsat verdi. Zordu bayağı çünkü. Ama bakalım devam etmeye çalışacağız. Daha fazla böyle etkinlik geldikçe bunların da videosunu çekeceğim. Siz de daha fazla böyle video için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya gidebilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.